40 hadis demetleriyle beraber olmuştuk. Bu 40 hadis çalışmaları sürecinde sıklıkla vurguladığımız bir husus vardı. Onunla başlamış olalım. Hadis-i şerifler ulemamız tarafından çok ince tetkiklerden, süzgeçlerden geçirilerek kaynaklara kaydedilmiş yer alıyor. O hadisi şeriflerden alimlerimizin seçmiş oldukları 40 hadis demetleri de bir Müslüman kişiliğinin, kimliğinin oluşması, gelişmesi açısından son derece önemli. Mesela Kemal Paşazade Hazretleri bir fakih olarak, bir kadı, kada makamında hüküm veren bir kadı olarak daha çok fıkıhla ilgili ve bizim dikkat etmemiz gereken gerek ibadetler olsun, gerek alışveriş olsun, gerek işte komşuluk ilişkileri olsun, fıkhi yönü ağır basan hadis-i şerifleri bir araya getirmiş. Onlara daha fazla dikkat çekmiş. İmam Nevevi Hazretleri efendim bir Müslümanın kişilik ve kimlik ihyasında o kadar önemli hadis-i şerifleri seçmiş ki bunların hepsini bir arada konuşmak, değerlendirmek son derece önemli. O yüzden hem Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetimden kim 40 hadis ezberler veya bir ifadeye göre muhafaza ederse ona şefaatim vacip olur. Bu müjdeye nail olabilmek için ve böyle en azından namaz vakitlerinden önce Efendimiz Aleyhisselam'ı anmak, anlamak, hatırlamak babından şahsen bendeniz bu süreci çok önemsiyorum. İnşallah böyle bir 40 hadis süreciyle de beraber olacağız. Rabbimiz hayırlısıyla başlamayı, hayırlısıyla tamamlamayı hepimize nasip eylesin inşallah. Şimdi hocamız girişte peygamberlerin Adem babamızdan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar ki fonksiyonlarına hasreten dikkat çekiyorlar. Peygamberlerimiz Rabbimizle aramızda iletişimi sağlayan kutlu elçilerdir. Ağır bir görevleri vardır. İşin hem fiziki hem de manevi yönü itibariyle bu ağırdır. Bütün peygamberlerin iki ortak görevinden bahsediyor hocamız. Birincisi, Allahu Teala'dan aldıkları vahyi, bilgiyi olduğu gibi muhataplarına aktarmak. Bütün peygamberlerin ortak birinci görevi. İkinci görevleri de gerektiğinde bu vahyi sözlü veya uygulamalı bir şekilde açıklamaktır. Yani bir modern dünyanın bize dayattığı bir peygamber algısı vardır. O da yanlış bir algıdır. Nedir o algı? Efendim, peygamberler Allah'tan mesajı alırlar, kullarına verir giderler. Yani affınıza sığınarak söylüyorum, bir postacı gibidirler.
Mesajı getirir, bırakır ve gider. O yüzden peygamberlerin, bu modern algı açısından söylüyorum, peygamberlerin böyle oturmaları, kalkmaları, giyim kuşamları çok da önemli değildir. Önemli olan getirdikleri mesajdır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'in ana kaynağımız olduğunu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinin ise Kur'an-ı Kerim'le beraber, Kur'an-ı Kerim'den sonra bizim ikinci ana kaynağımız olduğunu birçok ayet-i kerimede haber veriyor. Şimdi bakalım Kur'an ve sünnetin bir bütün olduğunu bize belirten onlarca ayet-i kerime, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını örnek almayı bize emreden, yani Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseler için Allah Resulü'nde en güzel örnekler vardır. Üsve-i hasenedir Allah Resulü aleyhisselam. Madem postacı ise Allah Resulü aleyhisselam, haşa böyle ifade ettikleri gibi, Efendimizin ahlakının bizim için ne önemi var? Ahlak nedir? Ahlak hem inancı gerektirir, hem ibadeti gerektirir, hem de ikinci, üçüncü şahıslarla irtibatı, hayatı tezyin etmeyi, düzenlemeyi gerektiren bir husustur. Dolayısıyla sen ve inneke le'alâ hulukin azîm, muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin. Veya biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala'ya ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için Allah Resulü'nde en güzel bir örneklik vardır. Bu minvaldeki birçok ayet-i kerimeler veya peygamber size ne verirse onu alın, sizi neyden men ederse ondan sakının. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Peygambere ve sizden buyruk sahibi olanlara da itaat edin. Eğer bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, Allah'a ve ahiret gününe inanmışsanız onun çözümünü Allah'a ve peygambere götürün. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'ın her bir sözü, her bir tavrı bizim için önemli. Bu sizin için daha hayırlı ve netice itibariyle en güzeldir. Bütün bunlar değerli kardeşlerim gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim bizim ana kaynağımızdır. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri, daha genel mana ile sünnet-i seniyyesi de bizim için Kur'an-ı Kerim'le beraber Kur'an-ı Kerim'in ardından ikinci kaynağımızdır. Ey iman edenler! Allah ve peygamber sizi hayat verecek şeye çağırdığı zaman icabet ediniz. Yine Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çekiştikleri konularda seni hakem tayin edip sonra senin verdiğin hükmü içlerinde bir sıkıntı duymadan tamamen kabul etmedikçe inanmış olmazlar. Bu gibi ayet-i kerimeler, şunu da zikredelim. Ey iman edenler, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Bir başka ayet-i kerime, kim Allah'a ve peygamberine baş kaldırır ve sınırları aşarsa onu temelli kalacağı cehenneme sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır. Bu ve benzeri ayet-i kerimeler diğer peygamberlerimizin ve özelde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim açımızdan konumuna ve önemine işaret etmeye yeterlidir kardeşlerim. Evet, şimdi birinci hadis-i şerifimize şöyle başlamış olalım. An Ömer ibn-i Hattab radıyallahu anh kal, semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, innemel a'malu bin niyyat ve innema likulli imri'in ma neva. Hadis-i şerifimizi buraya kadar almış müellifimiz. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh'tan hadis-i şerifimiz rivayet ediliyor. Allah Resulü aleyhisselamı şöyle buyururken işittim. Yapılan işler ancak ve ancak niyetlere göre karşılık bulur, değer kazanır. Herkes yaptığı işin karşılığını da niyetine göre alır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan hadis-i şeriflerinde. <clears throat> Bu hadis-i şerifte anahtar iki kavram dikkatimizi çekiyor kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi niyet, bir diğeri de o niyete mukabil insanın elde edeceği karşılık. Niyet nedir? Niyet kişisel olarak ele alındığında ortaya konacak eylemin hedef ve amacını, eyleme yönelmenin nedenini zihinde tasarlamaktır. Kalp ve gönülden geçirmektir. Genel olarak bir tanım yapılacak olsa, yaşam felsefesinin amaç ve hedefini ortaya koyan düşünsel bir olgu, hayata ve eylemlere anlam katan bir ruh olarak tarif edilmiştir. Niyet, hayatı programlamayı gerektiren, her anı şuurlu ve gayeli yaşamayı gerektiren <clears throat> bir başlıktır. Şimdi biz biraz önce evimizde abdest aldık, ezan-ı Muhammediye icabet ettik, camiye geldik. Şimdi bu bizim neyle oldu? Niyetimizle oldu. Niyetimiz camiye gelmekti, namaz kılmaktı. Bu bizim hayatımızı programlamamızı gerekli kıldı. Şuurlu ve gayeli bir halde efendim hayatımızın seyrine vesile oldu. Böyle bir niyet olmasaydı ne vaktinde kalkabilirdik, ne abdest alabilirdik, ne camiye, cemaate iştirak edebilirdik. Yine niyet, atılacak adımın doğru olup olmadığının muhasebesini de önceden yapmayı gerektirir.
Şimdi bir insan birini öldürmeye niyet edebilir. <clears throat> Camiye namaz kılmak için, cemaat olmak için <clears throat> camiye gelmeye niyet edebilir. Bu niyetleri muhasebe etmek durumundadır insan. Bu muhasebeyi yaptığı zaman adam öldürmek için niyetlendiyse bunun yanlış olduğunu anlar. Namaz kılmak için niyetlenmişse bunun güzel bir iş olduğunu anlar ve ona göre hareket eder. Ama bir niyet, bir kalpten, gönülden insanın geçirdiği duygular yoksa kardeşlerim, fevri hareketler her zaman bizi hayra götürmez. Şimdi bir anda adam öfkelendi, herhangi bir niyet yoktu, kasıt yoktu. Karşısındakini ne yapabilir? Allah korusun öldürebilir, cinayet işleyebilir. Bir anda işte nefsine uydu, aklına hayaline gelmeyeceği günahlara düşebilir. O yüzden niyet çok önemli. Yapacağımız işin doğru olup olmadığını da niyetimizle ancak muhasebe yapabiliyoruz. Niyetle yaşam arasında vazgeçilmez bir bağ vardır. Müslümanın yaşaması amacı bellidir. Şuurlu yaşayan bir Müslümanın her eylemi yaşam amacı ve niyetine göre şekillenir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rızasını amaçlayan birinin eylemlerini tayin eden de Müslümanın, böyle bir Müslümanın değer yargıları, hayatı sadece dünyevi mutluluğunu hedefleyen bir değer yargısı kümelerini oluşturmaz. Dünyayı da ahireti de mamur edecek, dünyada da ahirette de yüzünü güldürecek değerleri olur niyet sahibinin. Dolayısıyla amaçsız yaşamamak, amaçları da ulvi gayelere bağlamak konusunda niyetleri saflaştırmak, Müslümanın bir şuur eğitiminden geçmesi bakımından son derece önemlidir. Çünkü Rabbimiz buyuruyorlar ki, madem hayatımız ve ölümümüz Allah için olması gerekiyorsa, En'am suresinin 162. ayet-i kerimesinde Rabbimiz öyle buyuruyor. Hayatımız ve ölümümüz Rabbimiz için olmalı. Madem böyle büyük bir amacımız, gayemiz, ulvi bir gayemiz var, o zaman niyetimiz, eylemimiz son derece ulvidir. Mükafat da ona göre büyüktür. Dolayısıyla niyetlerimizi sürekli kalbimizden geçen niyetlerimizi kontrol altında tutmak durumundayız. Öyle ki değerli kardeşlerim, insan niyetiyle yiyip içmesini, yatıp uyumasını bile bir ibadet haline dönüştürebilir. Bunu zaman zaman ifade ediyorum. Mesela bir insan geceleyin, ya ben saatinde vaktinde yatayım da vaktinde kalkayım, teheccüd namazı kılayım, sabah namazını camide kılayım, dinlenmiş olayım diyerek yatsa bu kimsenin uykusu ibadet olur. Kişi evinden çıkarken helal kazanayım, Ben de çoluğuma çocuğuma da eşime de helal lokma yedireyim diye evinden çıkıyorsa bu kimsenin evine dönünceye kadarki süreci Allah yolunda cihad ediyormuş gibi bir ibadete dönüşür kardeşlerim. Ve şu örnek de özellikle önemli. <clears throat> Şimdi mesela bir kardeşimizi ziyarete gidiyoruz. Kardeşimize desek ki ya şöyle geçiyordum bir uğrayayım dedim. Şimdi bu kardeşimizin gönlünde nasıl bir karşılık bulur? Ya bu adam çok da beni ciddiye almıyordu ama öyle geçerken bir an aklına gelmiş beni ziyaret etmiş. Ama desek ki ya arkadaş <clears throat> işte geçmiş olsun, hastaymışsın veya şöyle bir derdim varmış, ben de duydum. Efendim Allah için bir ziyaretine gelmek istedim. Şöyle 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 programlar vardı ama ben de o araya işte efendim bunlar arasında seni ziyaret etmeyi planladım. Niyetim de bir kardeşimin halini hatırını sorayım. Bir derdim var mı? Efendim muhabbet edelim bak. Ne yapmış olduk? O niyet bizi kardeşimizin yanında daha da değerli kıldı. Şimdi ikisini de doğru iş yaptık ama birisi bir tesadüf, bir tevafukla denk geldi. Birisi de planlayarak, bilinçli ve şuurlu bir şekilde bir amel olarak ortaya çıktı. Şimdi namaz kılıyoruz. Ya Rabbi işte kılıyoruz, ne yapalım? Başka gidecek yerimiz kalmadı. Başka yapacak bir işimiz kalmadı. Hayattan bir beklentimiz kalmadı. İşte namaz kılalım biraz da. Tesbih çekelim. Böyle yapmak mı Rabbimiz katında değerli olur? Yoksa ya Rabbi bilinçli, şuurlu, hesaplanmış, planlanmış bir şekilde namazım, orucum, haccım, zekatım, alışverişim, her şeyim senin rızana uygun olsun. Böyle yaşıyorum ya Rabbi. Bu mu Rabbimiz katında daha değerlidir? Elbette ki planlanmış olarak yapılan, şuurlu bir şekilde yapılan ibadet daha çok değerli ve kıymetlidir. Kim ahiret kazancını istiyorsa onun kazancını çoğaltırız. Dünya kazancını isteyene de dünyalık veririz. Ama onun ahirette bir nasibi olmaz buyuruyor Rabbimiz Şura suresinin 20. ayet-i kerimesinde. Cenab-ı Hak niyetlerimizi halis eylesin. Kalplerimizi, gönüllerimizi tertemiz bir ayna haline getirsin. <clears throat> İsimleriyle, sıfatlarıyla, zatıyla, tecellilerine kalplerimizi hazır hale getirsin Yüce Rabbimiz. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize ve bizlere Şafi ismi şerifiyle acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.